Sevgili takipçilerimiz, hepinize iyi günler diliyoruz. Bugün Sakarya Pamukova'dayız. Bir işletmecimizin aronya fidanlarını teslim ediyoruz. Bu bahçe özel bir bahçe olacak. İşletmecimiz tamamen organik üretim yapacak. Biz de bundan sonraki dönemlerde burada yapılan işlemleri görüntüleriyle, fotoğraflarıyla sizlerle paylaşacağız. Organik aronya nasıl yetiştirilmeli? Bu konuda size bilgiler vereceğiz. Şimdi fidanları biz getirip teslim ettik. Yetiştirici arkadaşımız burada birkaç dikim yapacak. Onları da size aktaracağım. Daha sonra yine bu bahçeden yeni videolar sizlerle paylaşacağım. Evet sevgili takipçilerimiz, Pamukova Sakarya'dayız. Aronya fidanı teslimatındayız. Fidanlarımızın bir kısmı, fidanlarımızın diğer kısmı da burada. Arazimiz tel örgüyle çevrilmiş durumda. Birkaç tane zeytin ağacı var içerisinde. Zeytin ağaçları da duracaklar. Aronya ile kardeş kardeş devam edecekler. Arazinin sonunda su depomuz var. 2200 metre kare bir, 2 dönüm 200 metrekare bir arazi. Ben şimdi size aynı zamanda arazimizin ve fidanlarımızın sahibi Keramettin Zorlu. Keramettin abi merhaba.
Merhaba abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi Keramettin abiye biz fidanları teslim ettik. Fakat kendisi dedi ki bize bir iki tane diker miyiz birlikte dedi.
Dikmeyi de öğrettik. Dikmeyi de öğretiyoruz ve
Şimdi hem Keramettin abiyle birlikte dikeceğiz hem Ceviz TV sahipli takipçileri de görecekler. Bir çukur kazdık yaklaşık 25-30 santim. Bu bahçe tamamen organik bahçe olacağı için.
sözünüzü kesebilir miyim?
Buyurun.
Şimdi bu yaptığım hazırlıklar hep benim beynimden, sizden akıl almadım.
Tamam.
Sadece şu anda beni yönlendiriyorsunuz.
Tamam, aynen öyle. Keramettin abi biz gelmeden önce tamamen organik bir tarım yapacağı için hayvan gübresini, sularını hepsini kendisi hazırlamış. Şu anda 25 santimlik aşağı yukarı bir çukur kazdık. Çukurun alt kısmına hayvan gübresi doldurduk. Bu hayvan gübresi tam yanmamış olabilir düşüncesiyle bir miktarda toprakla kapattık.
Yeterli mi şu an?
Yeterli. Bu yeterli. Şimdi fidanımızı, Keramettin abi fidanı böyle kaldırıp kök bölgesinde gösterebilir miyiz takipçilerimize?
Tabii.
Bakın fidanımız tamamen kökleri oluşmuş durumda.
Tabii.
Ve sap kısmı sertleşmiş, olgunlaşmış bir fidan. Şimdi dikim yapabiliriz. Çukura dikiyoruz. Yaklaşık kök bölgesinden yarım santim üstüne toprak gelecek kadar toprakla kapatıyoruz. Daha sonra da ayakla güzelce bastıracağız ve toprağın kök bölgesinde tamamen sertleşmesini istiyoruz. Evet, bu video hem bir fidan teslim videosu hem de aronya fidanı nasıl dikilir videosu oluyor. Evet Keramettin abi, şimdi evet yeterli.
Şu an yeterli mi böyle?
Biraz daha şu kök bölgesine az bir şey daha, evet oraya biraz daha toprak koyabiliriz.
Şuralara. Tamam.
Tamam. Şimdi diğer gübremizi ekleyelim. Yine organik hayvan gübresi ekliyoruz. Bu bahçe dediğim gibi tamamen organik olacak. Mevcut hayvan gübresini tekrar toprakla kapatıp bu sefer ayaklarımızla güzelce bastıracağız. Bitkimizin kök bölgesinde hiç hava kalmasını istemiyoruz. Daha sonra da can suyu vereceğiz.
Ay, ay, ay.
Güzel bir şekilde 25-30 santim çukura hayvan gübresiyle, organik hayvan gübresiyle birlikte diktiğimiz aronya fidanımızı kök bölgesini iyice sertleştiriyoruz. Şimdi sulayabiliriz.
Şimdi can suyunu veriyoruz.
Evet. Can sularımız bu şekilde küçük şişelere hazırlanmış durumda. 2 tane yarım litre, aşağı yukarı 1 litre şu an için yeterli. Önemli olan bitkinin etrafındaki tüm toprağın ve alt bölgesindeki toprağın kısmen ıslanması. Keramettin abicim, ellerine sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı bereketli olsun.
Sizin de elinize ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Her zaman bekleriz. Başımızın üstünde yeriniz var.
İnşallah artık burası bizim bahçemiz gibi bir.
Ama şunu da o izleyiciler, takipçiler öğrensin. Dolmuşu gösterebilirsin. 50 yaşında.
Keramettin abi Sakarya'da dolmuş şoförlüğü yapıyor. Dolmuşu var. Dolmuş da bu.
Ama büyüklerimizden kalan arazimiz çok. 50 yaşından sonra çekeli aldım. Hiçbir tarım taklavatım yok.
Evet.
Çekeli aldım. İnşallah aronya ile başlayacağız bu işe.
Bir de Keramettin abiden şöyle bir söz alıyoruz. Çocuğu mu, torunu mu? YouTube'la çok ilgili. Yani kameraman var.
Ufak ufak oğlan var.
Ha, kameraman var.
O YouTube kanalı var.
Yani bize çok fazla buradan video gönderecekler. Bu bahçenin de her aşamasını sizlerle paylaşacağız.
Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. İnşallah emeğimizin karşılığını Mevlam verir, utandırmaz.
İnşallah bereketli olsun tekrar.
Sağ olun.
Sevgili takipçilerimiz, Sakarya Pamukova'dayız. Aronya fidanı teslimatındayız. Az önce size bahçe sahibimiz kendi diktiği fidanları, hem aronya fidanı nasıl dikilir onun videosunu çektik. Fidanlarımızı teslim ettik. Burası az önce söylediğim gibi 2200 metre. Lokasyonu çok güzel. Etrafı tel örgüyle çevrilmiş. Çok güzel bir aronya bahçesi olacak bir yer. Bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi bu bahçe organik bahçe olacak. Organik aronya bahçesi olacak. Biz de bu bahçenin takibine devam edeceğiz. Bundan sonra buradan size yeni videolar, yeni fotoğraflar ve aronyanın gelişimiyle ilgili farklı bilgilendirmeler aktarmaya devam edeceğiz. Bizi takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra zilin üstüne de basın ki yeni bir video paylaştığımız zaman ilk önce sizin haberiniz olsun. Hepinize teşekkür ederiz.